Evet baba. Baba, o şal, cep telefonu ve saat bizim Ferhat'a ait. Ve onu aramaya adamlar gönderdiler ama kardeşimi hiçbir yerde bulamadılar baba, bulamadılar.
Ya Allah! Bu yaşlı ve hasta adamı ne tür bir sınavdan geçirdin böyle?
Baba beni iyi dinle. Ne yazık ki Ferhat'ın naaşı nakledilecek durumda değildi. Yani polis cenazeyi buraya defnetmek zorunda kaldı. Baba anlamıyorum. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Ben ne yapacağım baba? Söyle bana ne yapacağım ben baba? Döndüğümde anneme ne diyeceğim ben? Ona ne söyleyeceğim ben? Oğlunu, küçük evladını, küçük kardeşimi yanımda getiremeyeceğim ben baba. <laughs> Getiremeyeceğim.
Ona ne söyleyebiliriz ki? Aklı başında değil. Kendine geldiğinde sadece Ferhat'ı soruyor. Asıl ben ne yapacağım Secat? Ona hiçbir şey söyleyemem. Hiç. Hiçbir şey saklayamam da.
Baba, Nisar Bey Ferhat'ın dostlarından bu bölgede onu bir daha aramalarını istedi ve onları pek umutlu görmediğimi söylemek zorundayım. Yani kızının düğünü olacak ve onunla meşguller. Yani anlayacağın kimsenin fazla zamanı yok.
2 gün bekle oğlum. Belki bir mucize olur. Dünya mucizelerle dolu. Eğer o kabristan onun kaderi ise bırakın dinlensin. Annen iyileşince biz de mutlaka onun mezarında ağlayacağız. Ben günahlarım için ondan af dileyeceğim.
Ailem ona çok kötü davrandı, çok. Ben de onu iyi bir abi gibi koruyamadım. Koruyamadım onu. Koruyamadım.
Bu Timur. Benim nişanlım. Sevdiğim adam. Hayallerimin erkeği.
Kalk Mahi, çok geç oldu. Üstünü değiştir. Mahi lütfen. Bunun senin için zor olduğunu biliyorum. Ama lütfen beni de biraz düşün. Ona kardeşim demiştim. Ama yine de sırf senin için güçlü duruyorum. Lütfen sen de güçlü ol. Müstakbel kocanın ailesi birazdan gelir. Lütfen Mahi, anlamaya çalış.
Bana beddua etmişti. Sesinde o kadar acı vardı ki. Bedduası tutar diye korkuyorum. Son görüşmemizde söylediklerini düşündüğüm zaman ruhum ürperiyor.
Siz hala burada mısınız? Neden hazır değilsiniz? Konuklar Multan'dan çıkalı bayağı oldu. Her an gelebilirler.
Yenge onunla konuş. Söylediğim hiçbir şeyi dinlememeye yemin etmiş. Tüm bunları daha önce düşünseydi bu durumda olmayacaktık.
Sen bu konağın gururusun. Abinin itibarı, annenle babanın namı ve onuru tamamen sana bağlı. Onların tek ümidi sensin. Allah aşkına herkesin başını öne eğdirecek bir şey yapma Mahi. Bugünü senin sınavın gibi düşün canım. Ve bu sınavı mutlaka geçmek zorundasın. Misafirler birazdan buraya ulaşır. Hadi Mahi, git hazırlan.
Bugün masum bir kalbi kırdın. Ve hayatın boyunca bu kırık kalbin sesini duyacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.